Düğün için benim kıyafetlerim hazır. Ama şu iki beyefendinin kıyafetleri hazır değil. Dolanıyoruz. Panayır devam ettiği için dışarıda da şöyle ürünler var. En güzel anı diyebilir miyiz ya? Beyefendi. Kahvemi de alayım. O. Ay daha pişirmemiş miydin? Polo'da çok güzel bir indirim var. Çocuklara da, büyüklere de. Ay yerim seni ben. Biz şu an spontane bir şekilde, yani öyle birden Oğuzhan sabah nöbetten geldi. İzmit'e gidelim dedi Outlet Center'a. Öyle birden çıktık, hazırlandık. Saat şu an 10.47. Arabada açabiliyorum. Sabah tabii böyle bir koşuşturmaca, böyle bir hızlı hızlı hazırlanmaca. <laughs> Babaannesini almaya gidiyoruz Güney'in.
Şimdi, evet. Senin kemerin ötüyor.
Kuzenimizin düğünü var. Hemen kemerimi bağlayayım. Düğün için benim kıyafetlerim hazır. Ama şu iki beyefendinin kıyafetleri hazır değil. O yüzden hem belki oradan bir şeyler buluruz. Bilmiyorum. Güney'e kışlık alışveriş de daha yapmadık zaten. Belki ona bir şeyler bakarım. Öyle biraz gezineceğiz. Annemi aldık. Güney simit yiyor arkada. <laughs> Diyoruz, yola çıktık. Bilenler vardır ama bilmeyenler de illaki vardır.
Yani ama Kocaeli İzmit Outlet Center yılların mağazası yani.
Evet.
Orayı bilmeyen bu bölgede yaşamıyordur.
Çok da yok. Tabii aynen evet. Panayır daha bitmemiş sanırım. Biz bitti diye gelmiştik. Panayır da çok kalabalık oluyor çünkü. Olsun, şöyle bir gezeriz etrafı, size de gösteririm. Gidiyoruz. Bin bir türlü dolandırıcılıklar sonucunda Güney'i arabasına oturmaya ikna ettik. Burada sevdiğim yerlerden bir tanesi LC Waikiki'nin outlet'i. <laughs> Bazen çok güzel parçalar oluyor. Ya bazen hiçbir şey olmuyor ama bazen de gerçekten güzel parçalar oluyor. Yani günlük giymeye güzel şeyler oluyor. Evet, şurası sanırım bir 6 yaş. Evet. Şuraya gidiyoruz. Ne varmış anneciğim?
Bu renk de fena değilmiş ama.
Geldi bıdırığım benim. Parkta oynadın mı sen? Hadi arabamıza oturalım şimdi, gel.
Buradan alacak olduklarımızı aldık. Yani gerçekten çok karlı alışveriş oldu. Çünkü 4 al 3 öde olduğu için... Aa, buramı kızartmışım ben. 4 al 3 öde olduğu için envai çeşit takım, pijama takımı işte ince böyle pijamalar aldım. Evde hepsini detaylı göstereceğim zaten size. Güzel çocuklar için bir park alanı da var. Ya gerçekten buraya geldiniz mi böyle keyifli vakit geçirebiliyorsunuz. Her yaş çocuğa da hitap ediyor. Açık AVM şeklinde. Yemek alanları da var. Bak. Güney'i sattık babaanneye. <laughs> Biz hem Instagram'a da bir şey çekiyoruz, video çekiyoruz. Hem de öyle bir dolanıyoruz. Panayır devam ettiği için dışarıda da şöyle ürünler var. Normalde bunlar olmuyor.
26'sında bitiyormuş galiba.
Evet, 26'da bitiyor. Biz bu videoyu atana kadar <laughs> zaten çoktan bitmiş olur. <laughs> Çünkü arada çok video var. Bayağı bir stoğumuz oldu. Öyle geziyoruz. Bu butiğe her geldiğimde illaki kendime bir şeyler buluyorum. Madame Moss'muş adı. Şu takı tokacı da çok güzel. Şuraya ben bir bakayım. Butikten de aldım birkaç bir şey. Hepsini eve gidince göstereceğim çünkü mağazalar çok kalabalık. Aha, Güneyler <laughs> geliyor. Şimdi benim isteğim bir kahve içmek. Bir kahve içmek istiyorum.
Karnı acıkmış Güney'in.
Aa, ne alalım Güney? Ne yersin?
Ne istiyorsun?
Patates mi?
Su.
Simit var orada. Simiti de var. Güney de patates istemişti. Patatesini yedi. Şimdi çikolatasını yiyecekmiş. Ay, günün en güzel anı diyebilir miyiz ya? Ne yapacaksın?
Üç kahve yapacağım.
Türk kahvesi yapacaksın. Sade olsun lütfen.
Olsun. Ben kahve yap diyeceğim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Çok komik.
Yine ya. Nöbet sırası bende. Şimdi ben alacak olduklarımı aldım, bitirdim. Şimdi Oğuzhan bakacak. Annem biraz bakınacak.
Daddy.
Geldi mi? Alayım. Buyurun paranız beyefendi. Kahvemi de alayım. Oo.
Pişirmeyeceğim.
Ay, daha pişirmemiş miydin?
Pişmeyeceğim.
Ay, ne yapacağız?
Çiğ ayını kıç.
Çiğ mi? Dur vereyim, geri vereyim. Buyurun.
Pişmeyecek.
Güney'i uyuttum. Çok şükür sonunda biraz daha bakınıyoruz. Güney'in uyuması şu an bizim için çok iyi oldu. Hani bir tık daha rahat dolanıyoruz. Hani en azından uyuyor yani. Bayağı bir şey bulduk. Bayağı da bir şey aldık. Güney'e özellikle Polo'dan çok güzel, çok uyguna kıyafetler, kazaklar bulduk. Hatta ben bir tane çocuk <laughs> reyonundan bir kazak aldım. 13-14 yaş, çok güzel. Hepsini göstereceğiz. Şimdi mavideyiz. Oğuzhan herhalde pantolon vesaire bakacak. Tipim kaydı. <laughs> Yorgunluktan. Bir gelirken halime bakın. Bir şimdiki halime bakın. Şimdi biz yemek yemeye geldik. Artık bitti işimiz, döneceğiz ama ayaklarım inanılmaz ağrıdı yani yürümekten ama güzel şeyler aldık. Güney ne izliyorsun?
Ben
Ne izliyorsun?
bu video.
Bluebee.
Kaçış zamanı.
Kaçış zamanı izliyorsun. Öyle yani. Olmadı eve gidince tekrar açarım. Orada hem şeyleri gösteririm. Aldıklarımızı gösteririm. Evet, başlıyoruz. Anca müsait olabiliyorum. Güney'i uyuttum. Şöyle bir yüzümü falan yıkadım. Çünkü artık makyajım çok ağır gelmeye başladı. Çok yorgunum yani. Çok yorulduk bugün gerçekten. Tavanlarım ağrıyor yani, öyle söyleyebilirim. Şimdi bunları bir aşağı indiriyorum. Kendi kıyafetlerimden başlıyorum. <laughs> Buna çok inanamayacaksınız ama bu Polo'nun bir kazağı. 13-14 yaş. <laughs> Ve şaka gibi ama bana oldu ve ben rengini falan çok beğendim. Bahsetmiştim ya, bir butik var. İşte ben buranın ürünlerini beğeniyorum diye. O butikten aldıklarıma geçiyorum. Şöyle bir pantolon. Yakından da göstereyim. Şöyle bir pantolon. Bol, bol kesim. Kemer detayı var. Aslında şey değil, beli lastikli bu arada. Hani rahat yani, rahat bir pantolon. Şöyle bir sivit aldım. Ya bu pantolonla bile olabilir. Ama başka pantolonlarımı da giyebilirim. Şöyle bir sivit. Çok tatlı geldi bana. Şu altı eminim ki özellikle bir marka var. O markada illaki görmüşsünüzdür. Adını şu an hatırlayamadım. Şu beli şöyle rahat lastikli olanlar ve inanın bu da bakın inanılmaz rahat duruyor. Şu evde giymeye böyle bir alt aldım. Şu üstte de bluza da tutuldum. <laughs> Şöyle bir bluz. Oğuzhan'a geçiyorum. Oğuzhan'ınkilerin çoğunu ben de ilk defa göreceğim. Çünkü o alışveriş yaparken ben Güney'i oyalıyordum. Skechers'tan şöyle bir tişört almış. Şöyle bir tişört. Tutamadım.
Bu Puma'dan. Puma'da da 2 al 1 öde varmış sanırım. Bunu da oradan almış. Şöyle bir sweat. Bunu çok beğendim ve bolluğu tam Oğuzhanlık. Ve Puma'dan şöyle bir 2 al 1 öde olduğu için eşofman mı desem, pantolon eşofman gibi kumaşı. Çok güzel bir kumaşı var. Rengi de çok güzel. Böyle bir şey almış. Güneycime aldıklarımıza geliyoruz. Güney'e çok güzel. Yani artık hani hiçbir şey almama gerek kalmayan bir alışveriş yapmış olduk. Şimdi Polo'dan aldıklarımı önce şöyle bir dizeyim. Polo'da çok güzel bir indirim vardı. Çocuklara da, büyüklere de. Yani arayıp buluyorsunuz tabii. Şimdi o yüzden ben büyük büyük şeyler bile aldım. Şöyle bir pantolonumuz var. Polo'dan aldığımız. Çok güzel. Yani esniyor kumaşı, likralı. Çocuklar için en rahat şey. Beli şöyle ayarlamalı. Şöyle bir sivit bulduk yine Polo'dan. Bunun içine bir gömlek. Yakalarını şöyle çıkartarak. Bence tam bir kına gecesi kombini diye düşündük. Sonra Polo'dan aldığımız diğer şey şöyle bir eşofman altı. Normal düz yeşil bir eşofman altı. Kazak gerçekten çok güzel. Bu arada bunların hiçbirisini gene deneyemedik. Çünkü Güney o sırada uyuyordu. Ve bayıldığım bir kazak oldu bu benim. Gerçekten. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama dokusu, rengi, duruşu bayıldım ya. Son olarak LC Waikiki alışverişimiz var. LC Waikiki'den biraz daha rahat şeyler tercih ettim. Onları da gösteriyorum hemen. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bence. Hem ince, yani bir montla giyebilir. Bazen böyle kalın sivitleri dışarıda üzerine montla giyemiyor çünkü çocuklar hani terliyorlar. Ben açıkçası giydirmiyorum. Ay, kocam bana kahve yapmış. Love, love, love. Only you aşkım. O kadar yorgunum ki bu kahve şu an bana ilaç gibi gelecek. Şöyle ikili eşofman altı vardı. Bu da gene ince. Yani her böyle mevsimlik yani giyebileceği. Genellikle şardonlu almıyorum ama şardonlular da dışarıda iyi oluyor. Bunlar biraz daha böyle evlik, mevsimlik. Bakın gene ince böyle bir eşofman altı. Bu bir takım. Şimdi şöyle göstereyim. Bu altı. Bu da şöyle üstü. Şöyle ikili. Üstü böyle bir pijama. Çok tatlı. Altı da bu renk. Şu da bir pijama takımı. Mantarlı. Bu da altı. Bu şekilde bizim yaptığımız bütün alışveriş bunlardı. Gerçekten karlı bir alışveriş oldu bizim için. Biz bayağıdır bu kışlık alışveriş olaylarını erteliyorduk.
İyi ki de başka hiçbir yerden bir şey almamışım. Bunlar hani hayli hayli yeter. Şimdi ben bu sefer alsaydım pahalı şeylerden, buralardan, diyecektim ki yani keşke almasaymışım, burada çok çok uyguna varmış diyecektim yani. Kesin biliyorum pişman olacaktım. Ben bir de şeyim, bilmiyorum siz nasılsınız. Böyle gidip özellikle bir şey almak için gidersem oradan hiçbir şey bulamadan geri çıkarım. Ama böyle alelade gezerken hani böyle gözüme hoş bir şey gelirse onu o an almam gerekiyor. Bir parça yani, mesela o polodaki kazak gibi. Yani o an onu almam gerekli gibi düşündüm. Çünkü çok beğendim. Kendime uydurdum. Rengini de çok beğendim. Hani bir kot pantolona çok güzel günlük olarak kombinlenir. Kocamın kesesine bereket. Bunları aldık. Öyle bir alışveriş yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu da burada kapatacağım. Şöyle kahvemle, canım kocamın yaptığı kahvemle. O da içeride. <laughs> Bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok böyle gezi vlogları görmek isterseniz yorumlarda belirtin. Ya da ev vlogumu ya da alışveriş vlogumu ne görmek isterseniz belirtin. Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.